için çalışsan.
Sıkıntı yok.
Ali için çalışsan.
Ne yapacağız?
Valla ne sigara içsen, ne kahveye gitsen.
O sabah gitmişim bir şey şimdi yakın.
Ne sen akıl dünyada ne zevk alırsan
Ben dünyada çok zevk alıyorum.
Ne?
Ben dünyayla işim yok ki. Ben dünyayı tanımıyorum.
Öyle bir keyifçi değilsin ha. Yani biraz takıl abi işte.
Yok yok. Benim keyfim İslamiyet'ten başka hiçbir keyfim yok.
Sabah oruç gittim bir iki defa ben de pavyona biraz takıl biraz kendine.
Bu nefret ediyorum. Ben öyle şeylerden keyif almıyorum ki.
Değil mi? O bir eğlenme sektörüne de biraz gir ha.
O senin eğlenmen dediğin benim için zehirdir.
Biraz eğlence sektörüne gir.
O bana zehirdir. O bana mesela sen maymun oynasa ondan daha iyidir.
Değil mi?
Abi ya.
Ama sen de kana maymun oynamışsın oğlum.
Ya da ben öyle doğaya gideyim, dağa gideyim mesela. Bir dağlık bir hafta dağlık bir yerden bir hafta kalayım bile ağaçlara, nehirlere bakayım bana yeter.
İçki içme, sana burada elma suyu veriyor. Ha,
Rahatlı yani.
Şimdi dese de seni menzile götüreyim.
sen diye bir tane asralık evine
Yapacağım. Allah kısmet etsin.
Değil mi seni menzile götüreyim?
Allah kısmet etsin.
adam sofidir ben.
Allah kısmet etsin ben yapacağım.
Dört kişi ya.
Yap abi.
Ha bak lan yaxşı. Dört kişi var. Biraz toparlanana kadar. Toparlanana kadar. iPhone'un ne kadar? Ne kadar?
Adam işi biliyor. O kalkmazlar işi yani. Ha. İşidir abi. Hele getir aleyhi selam. Belki ayaküstü bir ticaret yapalım beraber.
Kimindir? İşte Allah olmuş.
Buraya şuraya şuna bak.
Baktım ben bir gözü kördür.
İyi o korodur o geceki korodur.
Biri beyazdır.
O donu güzeldir ha sen.
Donu güzeldir ha. Bir de çift gamzeleri. Gamzeleri.
Muhammed sen o gün hap nereden getirdin?
Var bizim.
Var mı?
Ahire bir tane bana.
Ya bir paket aldım ben burada kalsın. Ben biri Allah için kime lazım?
Kimin kafası ağrıdıysa
Valla kafam ağrıyor.
Ha versin.
Hiçbir şeyden zevk almıyor.
Ha, eleman da güzel.
Muhammed Ali.
Ya ben biliyorum burada bir yerine bir ara verdim bir hap. Kafayı rahatlatır.
Ben de işlerim bitti satılık ben azizim. Gerek kuş atayım ha.
Şey, kuru kafa.
Bir ara zaman bir 5 sene kuş atamam. Ama ben buraya bırakayım o.
Kuru kafa bombardıman ne bileyim.
Stres atsın.
Evet.
Böyle bir harf söyledim ben.
Burada yazsan olmuyor. YouTube'da yazayım. Dedim YouTube'a mesaj yaz, kolay gelsin.
niye açılmıyor?
Varlığın belli olsun.
İnternetin bizde var. Bağlan. Bizde bağlanabilirsin.
Dedi yok Ali.
Yani dile getirmene gerek yok.
Ali ne diyor?
Mustafa'da da var 12 GB daha hediyesi var.
70 GB.
Bizde var şu an halal hazır var. Bir mesaj yazacaksan niyetin var yani hikaye yazasın. Kitap yazasın.
Vallahi niye de
Adamın moralini bozdu.
Kime? He?
Seyirci bekleyin.
Vallahi burada seyirci yok ben diyeyim yeterdir kapatalım ben diyeyim.
Kapat kapat. Gir açıya.
Ya da millet giremiyor. Ben dedim hele bir bakak.
Gel ya abi, o bağlantı kes.
Şimdi <clears throat> vallahi iyiydi, ben bilmiyordum bu kadar. Böyle bu kadar iyi olduk niye bilmiyordum?
Bir tane YouTube kanalı var satıyor.
Yani Emin abi dedi oğlum mesaj yazamıyorlar bilmem ne hiç alakası yok.
Niye satma?
Mesaj da yazılıyor.
Bazı seyirciler yorum yazamıyor. Hakikaten öyle. Bilmiyorlar.
Kanal oluşturmayı bilmiyorum.
Yani şimdi 50 kişi var 50'si de yazabilir.
Binin altında açılıyor. Bir 100 tane olsun.
Yok bizimki var 1000 bizim 1000 şeyler var.
Ya bir tane adam
Bizim 1000 abonelik YouTube'umuz var.
Ama ağzınıza alın.
Yok onu biz başka adına kasmışız. Biz adımızı değiştirebiliriz.
Şu anda bir kanal da oradan olmuş.
Vallahi YouTube ben bilseydim böyledir şimdiye kadar ben bu kadar Instagram üstünde durmazdım.
Hiç kapanmaz ha. Siz orada kapanıyor hasınız.
Bir
Hani öyle bir korkuttular dediler YouTube böyle YouTube böyle hiç alakası yok.
Şino diye bir
Yani bu kadar ziyade koymazdı, strese koymazdı.
Ha vallahi billahi ya. Ben bilseydim böyledir.
Eski ve sizin abi patlasa var ya bırakmaz kimse kuş alır. Abi patlasa bırakmazsan kimse kuş alır.
Ama böyle yapar mısın?
Abi böyle.
Nasıl almayayım ya?
Ya bu
Abi o ayıp ne?
Fuat abi aldı bir şey. Fuat abi aldı. Mavi erkek 1300.
Yo Hamza abi almış.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Bir milyar
Kapatalım. Cuma günü Allah kısmet ederse
300 300.
Ya yok abi milyar
güzel bir canlı yayın yaparız YouTube'da.
Erkek
Şimdi mavi erkek ne kadar?
Mavi erkeği
Bugünlük böyle olsun. 1-200 lira.
1300 300.
Tamam 1-300.
Yok bir üç lira geliyor.
Kim çıktı? 300 nedir 200 nedir?
Yok abi. 1300 Hamza Bey. Kuş sahibi Tarik. Bülbül erkek 1300.
Ha.
Yok.
Arkadaşlar bundan sonra YouTube'da yapacağız canlı yayınımızı.
O bülbül erkeği de benim kuşu 3300'e verdi.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
O bülbül erkek yok.
Bugünlük bu kadar yeter.
Bu da bu kızma dişi.
Teşekkür ettim. Hayırlı sahurlar.
3300'e verdi.
Kapın.
Birine verdi, adam geri 200 lira.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ayak koydu.